Arkadaşlar herkese merhaba. Evimizin annesinden bugün sizlere fırında çıtır çıtır sardalya yapacağım. İstavrit ve hamsi balığıyla da yapabilirsiniz. Tavada kızarmadan, eviniz kokmadan, yağ sıçraması derdi olmadan bu tarifi yapın ve farkı görün. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Ben bir borcamda yapıyorum. Şöyle bir yağlı kağıt koyuyorum. En altına soğan ve patates koyuyorum. Bu da çok güzel bir aroma bırakıyor arkadaşlar. Damak tadınıza göre bir hafif tuz arkadaşlar ve yapacağınız miktara göre az bir karabiber. Şöyle buzdolabı poşeti gerekiyor bize. Hiçbir şekilde eliniz ve eviniz asla kirlenmeyecek. Şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu mısır unu, yıkanmış, ayıklanmış ve tuzlanmış balıklarımız. Sardalya, istavrit olabilir, hamsi olabilir ve istediğiniz balık olabilir arkadaşlar. Şöyle şu şekilde poşete dolduruyoruz. Ağzını kapatıyoruz poşetimizi. Balıklarımızı şu şekilde koyuyoruz. Yemelere doyamayacaksınız. Çok güzel oluyor. Asla evin içi kokmuyor. Fırınlandığı için çıtır çıtır. Siz isterseniz sebze koymayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız bol yağda kızartılan balıktan çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapın, tavsiye ediyorum size. Böyle yaparsanız bir daha asla tavada yapmazsınız. Yarım fincan zeytinyağı arkadaşlar.
iki yüz derecede arkadaşlar yirmi beş dakika altı üstü kızarıncaya kadar içindeki sebzelerle beraber fırına koyacağız. Arkadaşlar balıklar pişti. Gayet güzel, kıpkırmızı, çıtır çıtır, mis gibi kokuyor. Altındaki sebzeler de patates ve soğanımız da çok güzel kızardı. Tıpkı sanki bir tavada bol yağda kızarmış gibi. Gördüğünüz gibi çok az bir zeytinyağıyla üzerine gezdirerek fırına attım. Hiçbir koku yok evin içinde. Çok temiz, asla dolaplar veya evin içinde herhangi bir koku ve iz yok. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir balık. Tavsiye ediyorum size. Lütfen yapın ve videomu sonuna kadar izleyin. İçindeki püf noktaları görün arkadaşlar. Yapan ve deneyen herkesin eline sağlık, afiyet olsun. Evimizin Annesi kanalımdan videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu yararlı videoların devamı için abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Lezzet ve sağlıkta buluşmak üzere, hoşça kalın.